Türkiye Turizm Geliştirme Ajansı ile Türkiye Otelciler Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi ve Alanya Turistik İşletmeciler Derneği Başkanı Burhan Sili, pandemi sürecinin bütün dünyayı etkilediğini söyledi.
Ee, bu sene biliyorsunuz malum pandemi aslında bütün dünyayı etkiledi. Ee, bütün ülkeler hem farklı ekonomik boyutlarda hem de özellikle turizm alanında ciddi bir sıkıntı içerisinde hepimiz girdik. Bu süreçte e, Türkiye yapmış olduğu çalışmalarla aslında e, bu sertifikasyon süreci olsun, e, otellerde uygulanan ve e, bizim diğer işletmelerimizde uygulanan süreçle alakalı olarak dünyaya örnek bir model sergiledi. Ve Haziran ayıyla birlikte iç pazarda başlayan hareketlenme Temmuz ayı ortalarında e, Ukrayna'nın devreye girmesi, akabinde e, Hazir, e, Temmuz sonuna doğru İngiltere'nin devreye girmesi ve bir diğer taraftan da e, Ağustos onu itibariyle Rusya'nın charterlarının başlaması ve bu süreçte Almanya'nın uyarıyı, seyahat uyarısını Türkiye'ye yönelik olarak kaldırması e, turizmde bir hareketliliğe neden oldu. Tabii geçtiğimiz senelerle kıyasladığımızda bu e, düşük bir oran, ancak burada önemli olan şuydu. Birincisi bizim bu yapmış olduğumuz çalışmaların yararlılığını görmüş olduk. E, bir diğer taraftan kaynak pazarlarının açılması iki bin yirmi bir ve sonrası için önemli. Yani insanların biz tatile gidebiliyoruz ve tatilde e, sorun yaşamıyoruz algısının oturtulması veya bunun gerçekleşmiş olması hakikaten önümüzdeki dönemler için de önemliydi.
Turizmdeki hareketliliğin geçen sezonlarla kıyaslanmaması gerektiğini aktaran Sili, açık olan tesislerde yüzde altmış ila yetmiş oranında doluluk olduğunu aktardı.
E, sayısal olarak Antalya ve Alanya genelinde konuyu değerlendirdiğimizde tesislerimiz yüzde yirmi beş yüzde otuz civarında açılabildi. Bunların dolulukları Haziran'da tabii çok daha düşüktü. İç pazarla yeni yeni başlamış bir hareketli. Temmuz'da ortalama yüzde kırk elliler arası bir doluluk yakaladık bölge bazında ve açık olan tesislerimiz adına. Ee, te, Ağustos ayında tabii biraz önce söylediğim gibi Rusya pazarı ve e, Almanya pazarında devreye girmesiyle birlikte bu doluluklar bir tık daha yukarı çıktı. Yani bugün baktığımızda açık olan tesislerimizin ay ortalaması anlamında söylüyorum yüzde altmış yüzde yetmiş arası dolulukları mevcut. Tabii ümidimiz ya da arzumuz odur ki bu sürecin Eylül ve Ekim aylarında da devam etmesi. Biliyoruz iç pazar Eylül ayında azalacak ama diğer pazarlardan gelişler en azından bu oranda devam ederse belki bir oranda yine doluluklar yakalayamayacağız ama yüzde kırklar elliler seviyesinde dahi olsa hem bizler adına hem çalışanlarımız adına hem Türkiye ekonomisi adına ve dünya ekonomisi adına son derece önemli. Turizm vazgeçilmez bir hareket. Ee, insanların e, bu noktada herkesin bir arzusu var. Özellikle bu pandemi sürecinde evlere kapanmalar, bir takım kısıtlamalar vesaireler bu arzuyu bir miktarda körükledi. Ee, bir diğer taraftan tabii pandemi süreci İnsanlarda bir yere gitmeyelim e, düşüncesi de oluşturdu ama sonuçta e, baktığımız zaman turizm özellikle ülkemiz adına ve bölgemiz adına asla ve asla vazgeçemeyeceğimiz bir olgu. Ekonomimiz buna dayalı zaten bölgede. Bu süreçte e, yapmış olduğumuz çalışmalarla birlikte bundan sonrası için de e, hızlı bir şekilde gelişme beklemiyoruz. Yani iki bin yirmi birde tekrar iki bin on dokuza işte çok iyi sezonlara döneceğiz gibi bir beklentimiz yok ama en azından bir hareketliliğin olacağını da öngörüyoruz. Ümit ediyoruz ki bu hem bizim adımız hem dünya adına böyle gerçekleşir.